Merhaba, Bir Deste Seç Tarot açılımına hepiniz hoş geldiniz. Bu açılım yine bir izleyicimin tavsiyesi. Ee, çabaladığımız konular hakkında, hayatta çaba sarf ettiğimiz konular hakkında tavsiyeler neler ve bu çabalarınıza değecek mi ee, diye bir açılım aslında. Ve ben buna benzer bir açılımı geçmişte yapmıştım. O da yürümekte olduğunuz yol nereye çıkacak, yürümeye değer mi gibi bir açılımdı ve benzer özellikle, çünkü o yol için de emek gösteriyorsunuz. Dolayısıyla benzer açılımlar aslına bakarsanız. Bu arada daha henüz desteleri seçmeden önce şöyle bilgilendirme yapayım. Daha henüz çabalamaya girişmemiş de olabilirsiniz. Yani benim sizden istediğim bu açılım için kafanızda hali hazırda çabalamakta olduğunuz, seçtiğiniz bir yol veya da bir proje. Yani ben şunun için bunu bırakıp şunun için çabalasam nasıl olur? Çabalarımın karşılığını ne yönde alırım diye de olabilir. Yani illaki hali hazırda çabalamaya başlamış olmanıza gerek yok bir deste seçmeniz için. Kafanızda oluşturduğunuz bir proje, bir durum, bir hayal, bir seçenek olabilir. Sadece niyetinize odaklanın, bu kadar. Ve üç desteden bir tanesini seçin. Ama seçmekte zorluk çıkıyorsa, zorlanıyorsanız bir kapatın videoyu, bir on on beş dakika sonra şöyle bir rahatladıktan, hatta kısa bir meditasyon yaptıktan sonra geri dönün. Veya başka bir gün belki tıklayacaksınız, izlemek isteyeceksiniz. Çok da böyle zorlamayın hani illa bir deste seçmek için, böyle içinizden gelsin. Şimdi ben tek tek desteleri yakından da gösterip enerjilerin size daha güzel geçmesini sağlama niyetindeyim. Bakalım ne kadar etkili olacak. Şimdi birinci destemize bir başlayalım. Şöyle yakından gösterelim birinci destemizi. İkinci destemiz. Üçüncü destemiz. Şimdi ikinci ve üçüncü destelerimi kenara kaldırıyorum. Birinci destemle yorumlamaya başlıyorum. Evet, hoş geldiniz birinci deste sahipleri.
Evet, bakalım şimdi neler varmış burada. Ee, ilk önce çabalamakta olduğumuz bu durumumuzla alakalı aslında e, ne alırız karşılığında diye sorduğumuzda ay kartı var, asılan adam var ve para dokuzlusu var. Şimdi burada şu var. Bizim yapmamız gereken şey e, bu yolda belirsizlikler önümüzde. E, şu an belki de biraz melankolik bir durumdayız. Bir şeylere üzülüyoruz. Karamsar olduğumuz bir dönemdeyiz ya da e, ortam ya da sektör her neyse bizim seçtiğimiz dal ya da işte bu hayalimiz her neyse birazcık daha böyle bir karmaşa söz konusu olabilir. Korkular gündem olabilir, onu da söyleyelim. Eğer ki korkuyorsak, eğer ki önümüzü göremiyorsak, hatta böyle birazcık dram havası varsa, hayallerle kabusları karıştırıyorsak, yani ya ben umutlarımı acaba korkularım hepsi böyle iç içe geçtiyse birazcık bekleyelim. Şimdi bunun yanı sıra burada Mart ayı temsilcisi var. Dolayısıyla Mart'a kadar bir bekleme ve durma halinde görebiliriz. Asılan adamda bir durma hali var çünkü. Yalnız bekletir. Yani sarı ışık gibi yeşil ışık yanacak ya, merak etmeyin. Yalnız dediğim gibi hem söylediğim koşullar nedeniyle veya da bir Mart ayına kadar bir bekleme süresini gösterebilir bizim. Durdurur, bekletir. İşler belki de çok akışında gitmez, ilerlemeyebilir. Ancak bu bekletme sebebi de şu, buradaki para dokuzlusu benim yine sevdiğim kartlardan bir tanesi. Arkamıza iyice güzelce yaslanabilmemiz için bekliyoruz biz aslında. Peki neden bekliyoruz? Çünkü burada birazcık daha parasal koşullar var aslında. Bakın, duygusal bir niyet için bu desteği seçtiyseniz dahi o zaman da ilişkiye sırtını dayayabilmek, kendine güvenebilmek, ilişkide kendini iyi hissetmek, güvende hissetme unsurlarını düşünebiliriz. Ancak tabii ilk akla gelen bundan ziyade böyle parasal anlamda hayattaki yerimiz, kazanımlarımız, işte borçlu olmamak, verecekli olmamak, anlatabildim mi? Yani kendini iyi hissetmek, arkasında bir güven hissetmek veya da bir iş yerinden bahsediyorsak yine bize güven veren, gelecek vadeden bir yerden bahsederiz bu noktada da. Dolayısıyla bizi bekletmesinin sebebi şu an çabaladığınız konuda bir gelişme olmuyorsa, kaydedilmiyorsa e, veya da hatta kaydedilmesine de gerek yok. Size böyle ekstra amana der, Mart'a kadar şöyle bir dur bakalım. Çünkü parasal anlamda kendini şöyle güzel bir konuma getir. Şöyle birazcık garantiye getir kendini, garantiye al der. Dediğim gibi duygusal kollar için de yine aynı şekilde dönüştürebilirsiniz diyorum. Yani e, ilişkinin de sağlamlaşması adına bir beklemekten de bahsedebilir burada. E, sırtımızı dayamaktan bahsediyor kısacası rahatlıkla. Dayayacağımız bir şeylerin olmasından bahsediyor. Peki bize tavsiyeler kısmında neler var bu iki kartta görelim. Çok da güzel ve manalı oldu aslında. Para dörtlüsü ve güneş kartı var. Bakın, toplu bir para görüyoruz para dörtlüsünde gelecek.
Burada eğer ki böyle kariyer, iş, harcama falan konularına, yani duygusal hayat haricinde konuşuyorsak kesinlikle burada gösterilen şey bir toplu paranın girişi. Bir birikim de olur. Bizim e, biriktirdiğimiz bir para da olabilir. Yani illaki bize bir yerden hop para gelmesine gerek yok. Bizim de şöyle kenara köşeye atıp biriktirdiğimiz ve kendimizi biraz olsun garantiye aldığımız bir parayı gösterebilir. Bu para aynı zamanda yanına Ağustos ayı kartı düştüğü için Ağustos ayında gelecek veya Ağustos'a kadar biriktirmemiz gereken bir parayı da gösterebilir. Ya da dediğim gibi yani ekstra giriş yapacak bir parayı da gösterebilir. Bu para kimi zaman bizim birikimlerimiz dışında belki bir kredi çekmeyi, belki bir borcun bize geri dönmesini de gösterebilir bu arada. İşte kişiye göre, duruma göre değişecektir. Ama burada bir tasarruf etme durumu var. Tavsiye bizim şöyle kendimizi garantiye almamız açısından bu çabamızı sarf ederken kenarda da aman olur da kötü günler için şöyle kenarda bir birikimimizin olması açıkçası. Çünkü bu bizi gerçekten canlandıracak. Bu bizim motivasyonumuzu oldukça yükseltecek gerektiği yerde. Çünkü biz hem çabaladığımız yolda bir de ekonomik anlamda kriz yaşarsak, beklenmedik bir kriz. Dolayısıyla bu bizi sars- sarsabilir. Bunu bu meteoroloji haberi gibi oldu biraz. Yani yağmur yağabilir, şemsiyemizi alalım, ıslanmayalım gibi bir durum oldu aslında. Şimdi bir tarih konuşmak gerekirse bu yolla alakalı, bu çabaladığımız durumla alakalı spesifik bazı tarihler durumu değiştirecek, ilginçleştirecek tarihler var mı dediğimizde burada on günlük bir kart var ve de beş senelik bir kart var. Onu söyleyeyim. Bir de bu beş senelik kart aynı zamanda kısırlık, kıtlık dönemini gösterdiği için ki konumuzda çok bu vardı, bağlantılıydı. Dolayısıyla bu belki de kıtlık zamanı on günlük bir zaman sürecek. on günden sonra artık rahatlayacaksın, düzene girecek, e, yol biraz daha rahatlayacak da diyor olabilir. Onu söyleyelim. Şimdi bu güzel. Bunun yanı sıra e, mesaj kartlarına dönüp ardından atladığımız bir şeyler var mı diye bakalım. Diyor ki dünyaya gerçek seni göster diyor burada. Bu önemli. Dünyaya gerçek bizi göstereceğiz. Aynı zamanda yalnız şöyle bir durum var. Kovada dolunay var burada. Ya daha doğrusu bitişler, kapanışlar. Dolayısıyla e, bu da e, Şubat ayının son e, ay günlerine denk geldiği için, yine işte Mart'ın başı, Şubat'ın sonu gibi denk geldiği için dolayısıyla bize yine o tarih vurgusunu da yapıyor olabilir. Bilginiz olsun ama aynı zamanda bize diyor ki dünyaya gerçek seni göster. Gerçek kimliğini ortaya koy. E, dolayısıyla sen eğer yatırımını ya da bu çabanı bunun üzerine kuruyorsan zaten devam etmelisin. Ya buna, buna ihtiyacın var senin diyor olabilir burada kartlar. Hemen yanında Time to Heal kartı geldi. İyileşme zamanı. elli beş numaralı kart numarası da çok güzel ve hoş. Ve bu arada elli beşlerden gittik. Burada da işte para beşlisiyle bir beş senelik bir dönem dedik. Dediğim gibi buradaki beş seneyi şey olarak almayın kesinlikle.
Vay işte beş sene mi sürüyor benim çabalarım falan değil. Belki de işte beş senelik bir dönemde bayağı belki bu çabanızın kaymağını yiyeceksiniz gibi düşünün. Olumlu düşünün her zaman. Dolayısıyla bu beşler de bizim için bir şey ifade edebilir. Şöyle bir geri açılıma dönelim. Ay kartı vardı. Balık burcu temsilcisi kendisi, aynı zamanda Mart ayı temsilcisi. Şubat sonu da kapsayacak bizim için. Ee, ki burada demiştik yani işte böyle belki bir Şubat sonuna kadar bir durmamız bu çabamızla alakalı. Bir durma, bir bekleme hali ve belki birazcık para kenara atma. Duygusal bir ilişkiyle alakalıysa da aşırı güven ihtiyacı bize tavsiye. Birazcık daha belki güvene ihtiyacımız var. Bakın çok güven temaları geldi yine, dedim ya, sırtımızı e, arkamıza yaslayabilmek. Çünkü para dörtlüsünde de ilişki için yorumladığımızda kıskançlıklar veya da aşırı güven ihtiyacı devreye giriyor. Bize de tavsiye olarak geldiği için eğer ki böyle bir bu ilişkiye dair çabalarım e, iyi bir şey mi? Yani ben çabalamalı mıyım kısmında konuşuyorsak, eğer duygusal bir konudan bahsediyorsak, dediğim gibi birazcık ilişki şöyle bir rayına bir otursun bakalım. Sırtımızı yaslayabileceğimiz konuma bir gelsin, biraz ağırdan alalım, bir duralım. Biraz güven ihtiyacımız da tamamlansın. Karşı taraf bize o yönde hareketler ve söylemlerde bulunduktan sonra, daha doğrusu söylemleri ve hareketleri birbirine paralel bir partnerden bahsediyorsak elbette çabalarımızın o, o noktadan sonra çabalamak evet çok güzeldir diyor kartlar. Ee, bakalım başka bir şey atladık mı? Ee, atlamadık. Aynen öyle. Tamam peki. Umarım yardımcı olmuştur bu yorum sizler için. İzlediğiniz, dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. Şimdi geçelim ikinci deste sahiplerine. İkinci deste sahipleri hoş geldiniz. Evet, şimdi bakalım başlayalım. Bu üç kartımızda zaten işte bu çabalarının yürüdüğümüz yol nereye çıkıyor aslında, bu çabanın sonu nereye çıkıyor onu görüyoruz yani. Biraz da tiyolar alıyoruz. Ne varmış? Değnek ikilisi, kule kartı büyük arkandan ve para üçlüsü var. Çok da güzel. Şimdi değnek ikilisi kararsızlığın kartı. Belirgin olmayan durumların kartı, gri bölgeler. E, taraf seçmeye çalışmaya, bir tarafı benimsemeye çalışmaya, işte sağa mı gideyim, sola mı gideyim gibi. Dualite kartı zaten, dualite kartlarından bir tanesi. Dolayısıyla iki seçenek arasında kalmayı, kararsızlığı, e, gri bölgeyi ya da işte ne oraya gidebiliyorum ne buraya gidiyorum, ara durumların kartını görüyoruz burada. Yalnız bu bizim aslında kamburumuz. Bu bize hiçbir şekilde hizmet etmeyen bir durum. Çünkü kule kartında bu kamburun yıkıldığını görüyoruz. Yani artık bu karar verememe hali, belirsizlik hali, gri bölge halinden kurtuluyoruz bir kere. Bu çabalıyoruz ama işte boşa çabalamıyoruz kısmı. Yanında ne var? Para üçlüsü. Çok da güzel.
Ee, onay almayı bekleyen bir durumsa bu. Yani çabalarımız bir onaya bağlıysa onayı alırız. Çok çok güzel. Bu aile onayı olur, resmi bir kurumun onayı olur, fark etmez. Para üçlüsü söz konusu olduğu zaman sanatsal durumları da görebiliyoruz. İşte yetenek gerektiren e, işte hobiler veya da işte profesyonel anlamda bir e, sanat dalıyla ilgilenme de olabilir, kurslar vesaire. Dolayısıyla bu tarz bir aktivite içerisinde olmayı planlıyorsak, atıyorum güzel sanatlara hazırlanıyor olabilirsiniz veya da bir sanat projesi e, tasarlıyor olabilirsiniz. Kafanızda yetenek gerektirecek herhangi bir şey olabilir bu. E, bununla alakalı çabalamalı mıyım kısmında belki bir eğitim alacaksınız vesaire. Gayet okey, kesinlikle. Çünkü e, işte buna yönelik bir yatırım sizin o kararsızlığınızı ve o gri bölgede işte aslında belki de hani şunu da söyleyebiliriz. Ne profesyonelim ne amatörüm arada kalmışlığı bile olabilir kiminiz için. Bunların hepsini daha çok aydınlatır ama dediğim gibi onay bekleyenleriniz varsa bu çabaladığınız konuyla alakalı onayı alırsınız. Onayı almanız için ne gerekiyor? Peki kar, bu çabalama aslında sizin o kararsızlığınızı üzerinizden atacak. Hep böyle bir iki arada bir derede kalma, karar verememe, gri bir bölgede işte o sizin kamburunuz hayattaki. Onu atmak gerekiyor. O yüzden çabalamaya değer. Peki tavsiyeler neler kısmında Değnek Prensi ile ne varmış burada? Para dörtlüsü. Tamam, çok güzel. Değnek Prensi cesaret eksikliğinin kartı birazcık. Yani burada küçük küçük cesaretimiz var ama para dörtlüsünde şu var. Yani diyor ki aşırı derecede güven ihtiyacın var. Okey. Yalnız bu senin cesaretini kırıyor. Yani senin asıl cesaretini kıran şey ve küçük adımlar atmanı sağlayan şey, seni korkutan şey e, aşırı derecede güven ihtiyacın senin. Bu ne demek? Bir de değiştirilemeyen fikirler de olabilir bu arada para dörtlüsünde bu arada. Yani bir fikirde diretmek. Ben haklıyım, ben doğrusunu biliyorum gibi. Dolayısıyla burada cesaretimizi kıracak herhangi bir eylemden uzak durmamız gerekiyor bizim. Bu bir. İkincisi, e, aynı zamanda para dörtlüsü toplu paraları gösterdiği için, güvenceleri gösterdiği için yine bize belki böyle birazcık tasarruf yapma, bu çabamız ve planımızla alakalı da kenara köşeye bir para e, koymayı da gösterebilir, bilginiz olsun. Aynı zamanda dediğim gibi belki aa, kardeşten alınacak bir parayı da gösterebilir, bilginiz olsun. Ee, bunun yanı sıra yani olabilir belki yardım edecek vesaire kiminiz için. Ama kiminiz için de işte o cesareti, ben her şeyi bileyim, bir şeye çabalıyorsam sonunu da ben bileyim, ona göre çabalayayım korkusu. Yani çok fazla güven ihtiyacı bizi durdurabilir bir noktada. Ya da işte ağırdan Yol almamızı, e, hızımızı yavaşlatabilir. O yüzden bu kadar abartmayalım. Çok uçlarda davranmayalım bu konuda. İnatçı da davranmayalım, onu da söyleyelim. Aşırı inatçılık da bizim için iyi olmayabilir. Bazı şeyleri gözden kaçırmamıza sebep olabilir. Bilginiz olsun. Şimdi gelelim tarihlere, yani verebileceği bir kilit tarih var mı bu çabaladığımız konuyla, durumla alakalı dediğimizde ne var burada? Değnek yedilisiyle e, para dokuzlusu. Şimdi değnek yedilisi yedi günlük bir zaman dilimini gösteriyor. Çok çok güzel ve kısa bir zaman. Para dokuzlusu da dokuz senelik bir zaman dilimini gösteriyor. Ancak aynı zamanda para dokuzlusu arkaya yaslanma, güvenme, oh çok güzel konforlu bir alan. Özellikle maddi açıdan olabilir, kariyer açısından olabilir, ilişkiden bahsediyorsak da ilişkiye arkayı, sırtı dayamak olabilir. Dolayısıyla burada belki de yedi günlük bir zaman diliminde sırtımızı dayayacağımız ve güvende olacağımız bir durumu da gösterebilir. Aslında bizim belki de kafamızda e, e, kurduğumuz kadar uzun bir yol olmayabilir. Bunun yanı sıra değnek yedilisinde tabii bir çatışma durumu var aslında. Biz e, bize karşı düşünceler var. E, bize zıt düşünceler de olabiliyor bazen. Burada bir çatışma alanı. Biz kendimizi savunma savunmak zorunda bulabiliyoruz yani bir şeyler anlatırken, derdimizi anlatırken. Dolayısıyla belki zamandan ziyade burada kendimizi ifade ederek, ifade etmekten kaçmayarak, kendi iç dünyamıza çekilmeyerek belki daha aslında iyi olacağımızı, sesli düşünme anlamına geleceğini bunun ve kendimizi daha iyi ikna edebileceğimizi de gösterebilir bu arada. Bakın burada mesaj kartlarına geçtiğimizde çok çok güzel haberler var. Çünkü diyor ki sıkı çalışman karşılığını veriyor. Yani evet bir emek var ortada, bir çaba sarf edeceğim ama e işte evet yani karşılığını veriyor kartı burada çok güzel oldu. Bir de let it shine geldi, yani bırak parlasın. Burada tavus kuşu kartıyla birlikte yani kendinizi e, Parla, parlatmaktan, göstermekten çekinmeyin. Açıkçası çok sanatla ilişkilendirdim bunu. Yaptığınız bir şeyler olabilir, ortaya koyduğunuz, ürettiğiniz. Bu işlerin konuşulması, bunları göstermekten çekinmeyin. Bırak konuşulsun, bırakın konuşulsun, bırakın biraz parlasın, parlayın. Yani diyor ki bırakın biraz parlatın kendinizi, parlayın yani. Işığınızı e, söndürüyor olabilirsiniz. Cesaret eksikliği yüzünden belki ön plana çıkmıyor. Aslında çıkabilecekken kendinizi geri plana atıyor olabilirsiniz. Yapanlarınız varsa eğer bırakın biraz parlayın. Yani bunun için yeterli, gerekli kriterler sizde mevcut. Yalnız bırakın insanlar bunu görsün birazcık. Dolayısıyla biraz artık parlama sırası size gelmiş olabilir. Bu en azından çabaladığınız konuyla alakalı. Artık sıra sizde. Kameralar bir tık size dönsün artık, spot ışıkları. Biraz da siz parlayın yani. Güzel ama çok güzel. Yani sıkı çalışmanız karşılığını veriyor diyor. Çok da hoş bir haber bu. Şimdi şöyle genel bir bakalım tekrardan. Ne var burada? Değnek ikilisiyle iki günlük bir süre görüyoruz. Mars etkisindeki bir kartımızda salı günlerini görebiliriz. üç senelik bir kartımız var burada. Hemen burada Değnek Prensi ile Koç, Aslan ve Yay burcu temsilcisi kendisi. dört sene veya işte toplu paralar falan demiştik. yedi gün ve dokuz senelik kartlarımız var burada da. Ee, mesaj kartımızın numarası da kırk altı. Bu da belki sizin için bir şey ifade edebilir yine.
Peki, umarım faydalı olmuştur. Aa, bu arada bir dakika, kapatmayın aman. Ee, aynı zamanda burada Oğlak'ta yeni ay olduğu için yine bir Ocak başı, belki işte bu Ocak başında başladığınız, yeni yılda başladığınız bu çabanız için veya da önümüzdeki belki senenin başıyla alakalı uzun vadeli bir plan olabilir, bir plan program olabilir. Oraya da vurgu yapıyor olabilir bu arada, bilginiz olsun. Hadi bakalım şimdi o zaman geçelim üçüncü desteğe. Evet, üçüncü deste sahipleri hoş geldiniz. Evet. Kamera bazen bazı bölümleri sanırım odaklamıyor. Çok ilginç. Işık eksikliğinden mi? Şu an fark ettim bu arada. Şu an baktım ekrana. Tamam, peki ben kartları yakınlaştırırım olmadı konuşurken. Ee, ne gelmiş şimdi burada ilk üç kartımızda şunu görüyoruz. Yani bizim bu çabaladığımız, gittiğimiz, yürüdüğümüz yolda ya da çabalamayı planladığımız yolda nereye çıkar, ne görünüyor buna bakacağız. Ee, ne varmış? Değnek kralı var. Ee, acemi kartı var büyük arkandan ve de değnek onlusu var. Şimdi şunu görüyoruz biz burada. Değnek kralında büyük bir cesaret kazanmayı görüyoruz. Yalnız acemi ve değnek onlusuyla şu var. Yani bizim cesaretle atacağımız, belki de liderlik yapmamız gerekecek bu yolda. Büyük bir cesaret, karar verme, plan, program, belki yolculuklar. E, tamamen aktif bir rol üstleneceğimiz bu yolda ilk defa aslında tecrübe edeceğiz aynı zamanda. Çünkü acemi kartı geldi. Bir yerde staj mı yapacağız? Ya da atıyorum biz müdür yardımcısıydık da müdür mü olacağız? Yani terfi mi alacağız? Her neyse, yalnız şey var. Sanki ilk defa tecrübe edeceğiz. Yani acemiliğini çekeceğimiz bir e, yanı var sanki bu çabalayacağımız yolun. Ve bu konuda özverili davranmamız gerekecekmiş gibi ve destekler de yani bizi kartlar diyor ki çok güzel, e, cesur bir adım. Ee, belki işte liderlik gerektirecek, organizasyon yeteneği gerektirecek işler içerisinde bulunabiliriz. Bir aşk ilişkisi ise yine cesaret gerektiren, e, aktif bir rol üstleneceğimiz bir ilişki olabilir ama bir acemilik var burada. Yani e, dediğim gibi kimisi o işte yeni olabilir, tecrübesiz olabilir. Tecrübesizlik e, veya da ergen bilinci, işte böyle yeni bir keşif. Hayata böyle hmm, keşif, e, keşfetme aşkıyla ve merak, meraklı gözlerle bakabilmek aslında o yürünen yola ve kesinlikle bunu tavsiye ediyor. Yani meraklı olun, keşfetmeye açık olun. Bu çabalayacağınız durumla alakalı aslında ya da çabalamakta olduğunuz. Biraz da özveri verin, verilecek gibi görünüyor çünkü. Yorulabilir yani özveri gösterilirken biraz yorulma olabilir. E, bu da mümkün. Şimdi peki tavsiyeler kısmına bakalım, neler var orada? Diyor ki araba kartı ve ölüm kartı, iki tane büyük kar- arkana kartı var burada.
Kesinlikle ipleri eline alma. Bir kere ne yapıyorsanız bu yolda kesinlikle bir liderlik var. E, direksiyonun başında olma var, yön verme var, kararları siz veriyorsunuz. Dolayısıyla bu zaten tavsiye edilir. Bu da yapmanız gereken bir şey. Belki hayatınızda burada acemi kartı vardı ya zaten. Hayatınızda belki hiç bu konuda veya da genel olarak hayatınızda liderliği ele almadınız daha, daha önce belki de bu kadar sorumluluk üstlenmediniz. Kendinizi gösterme e, durumuna belki erişemediniz bir nedenden dolayı. Bir şekilde yardımlaştınız, bir şekilde hayatınızda belki hep birileri vardı vesaire. Ama burada sanki biraz daha kontrol tamamen bizim elimizdeymiş gibi. Yani biz nasıl şekil verirsek öyle yönelecekmiş gibi. Bunun farkında olun. Yani o ipleri elinizde hissedin. Hayatınızın iplerini. Yani siz şekil veriyorsunuz. Nereye giderseniz sağa dönerseniz sağa gidecek o araba. Dolayısıyla bu cesaretle, bu e, keşfetme aşkıyla, ya acaba bu sağda ne var gibi, ya sola dönersem ne var gibi bu aşkla devam edin ve bu bizim dönüşmemiz gereken bir konu. Dediğim gibi bu desteği seçenler özellikle bugüne kadar e, ces- büyük cesaret gösteren adımlar atmadıysanız hayat artık sizi bu konuda zorluyormuş gibi. Yani lütfen dönüş bu konuda diyor olabilir. Fikri, e, bilginiz olsun. Peki tarihlere bakacak olursak bize vereceği bir tarih var mı, söyleyeceği bir tarih durumla alakalı? Burada bir saraylı kartı gelmiş. E, değneklerin kraliçesiyle yanında da e, tılsıması var. Değneklerin kraliçesinde bu arada çok fazla değneklerden gittik. E, yine işte organizasyon yeteneği gelişmiş bir kraliçeyi görüyoruz burada. Planlar, programlar, yine bir lider konumunda kendisi. E, eğitmenlik görebiliriz bu kart geldiği zaman bu arada öğretmenlik e, vesaire bunlar da devreye girebilir. Her neyse buradaki kraliçe Koç, Aslan ve Yay burcu temsilcisi aynı zamanda. E, dolayısıyla bizim için e, aslında ke, bayağı nasıl diyeyim atacağımız adımlar ve emeklerimiz, aslında vereceğimiz emek tamamen uzun vadeli bir projeymiş gibi görünüyor. Ya da bize tavsiye olarak uzun, uzun vadeli bir proje olarak bakmalısın buna diyor olabilir. Çünkü yanında hem bir senelik temsilci olan e, tılsıması var hem de yine bizim uzun vadeli projelerimizi ve yatırımlarımızı gösteren bir kart var. Dolayısıyla burada bize hem bir senelik bir zaman dilimini gösterebilir ancak e, kesinlikle liderliği yine aynı şekilde söylüyorum ele almamız, plan programlar, organizasyonlar içinde bulunmamızı gösteren ve buna yatırım yapmamız, eğitimimize, öğretimimize belki de ya da aktif bir rol üstlenme hayatta bu yol neyse duygusal hayat olabilir, kariyer olabilir, aktif bir rol üstlenme ve buna yatırım yapma konusunda bizi destekliyor burada kartlar. Şimdi mesaj kartları da birbirinden güzel. Burada da diyor ki ileride refah var geldi bu yeni ayda. Çok çok güzel. Yani o yolun sonunda ne var? Yani çabalıyorum ama dediğiniz kısımda ileride refah var diyor. Gayet güzel. Yanındaki kartta Trust in the Magic. Burada aslında birazcık bu sihirli durumla, durumlara güvenmemiz gerektiğini söylüyor birazcık yani.
E, o hayatta gelişebilecek sürpriz gelişmelere, e, böyle ya bu da olur mu diyeceğimiz şeylerin aslında olmasına, belki de beklemediğimiz ve biz izlemiyorken, bakmıyorken gelişmesi ve olması söz konusu olabilir. E, bu da çok mümkün. altmış altı numaralı kart, yine bunu da not alabilirsiniz. Bu da sizin için bir şey ifade edebilir. Bunun yanı sıra şöyle baktığımız zaman şunu görüyoruz biz bu, buradan. Çabalayacağımız konu bizim aslında birazcık kendimize yatırım çaktırmadan. Yani biz bir liderliği elimize almamız gerekiyor. Hayatımıza tek başımıza yön vereceğiz. Ee, birazcık ben diyeceğiz. Birazcık kontrolü elimize tutacağız. Hayatımıza yön vermemiz için aslında girişmemiz gereken bir çaba bu. Hayatımızın iplerini elimize alma, daha fazla kontrol sahibi olma e, ve bu konularda dönüşmemiz gerektiği aslında. Yani belki uzun süredir e, bir şeylerin ortaklığı içerisindeyiz. Belki uzun süredir e, hak ettiğimiz yere gelemiyoruz. Belki uzun süredir cesur adımlar atmıyoruz. Ama işte artık hayat diyor ki ya zaten bunun bir noktada kırılması gerekiyordu. Ee, birçok konuda cesaretli olabilirsiniz bu arada. Belki de birçok konuda liderlik elinizde. Burada belki de bu çabaladığınız konuya tamamen değiniyor da olabilir. Bu da çok mümkün. Şimdi şöyle e, genel bir bakalım tekrardan. Burada ne vardı? Değnek Kralı, yani Koç, Aslan ve Yay burcu temsilcisi vardı. Bunun yanı sıra on günlük bir süreci gösteren kartımız var. Burada Temmuz ayı temsilcisi ve e, Kasım ayı temsilcileri var. Aynı zamanda da e, Yengeç ve Akrep burcu temsilcileri. E, iki tane ne gelmiş? Su grubu kart gelmiş. Yani bu bu da önemli. İki tane su elementi tavsiyeler kısmında. Yani birazcık bizim aslında e, duygularımızı dengeye sokacak, belki de duygusal açıdan ihtiyacımız olan bir şeyler olabilir bunlar. Yani belki biz bunu kariyer için sorduk, belki biz bunu ilişki için sorduk, her neyse bu neyse bu çabaladığımız konu, ama daha çok bizim duygularımıza da hitap ediyor olabilir ya da biz bu meseleye duygusal yaklaşıyor olabiliriz. Dolayısıyla bu da e, önemini arttırıyor ve tavsiyelerde iki tane büyük arkana yan yana düştüğü için çok çok önemli. Ama bizi bir dönüşüm bekliyor. Ne konuda dönüşüm bekliyor kısmında da işte e, yön verme, hayatımızın iplerini elim, elimize alma. Aynı zamanda burada araba kartıyla belki bir anneliği, anne enerjisini de görebiliriz. Bilginiz olsun ki buradaki değnek kraliçesiyle yine aynı şekilde tamamen üretme enerjisinde olan bir kadın figürü olduğu için ve de tılsımasıyla burada uzun vadeli bir proje, tabii ki bu bir çocuk olabilir. Dolayısıyla eğer ki çocuk için çabalayanlarınız varsa, böyle bir tedavi yöntemi vesaire gibi, veya da bir çocuğunuz zaten vardır ve o çocuğunuzla alakalı bir çab-, bir proje içerisindesinizdir. Kesinlikle evet, kesinlikle gidilmeli. Ve ilk defa olunacağı için ilk defa olunacak, yani ilk anneliğinizi de gösteriyor olabilir. Ama açıkça söylemek gerekirse bu yorumu birçok şeye yorabiliriz elbette. İşte kariyer hayatı içinde yorumlarız vesaire ama açıkçası şu açılım benim önüme gelse benim ilk yapacağım yorum kesinlikle annelikle alakalı olur. Çünkü bu kadar değnek kraliçesi, yanında tılsıması, ardından araba kartı ki direkt bir anneliğe vurgu.
Ve dönüşme, bu çocuğun belki de bizi dönüştürmesi. Ee, aynı zamanda burada acemi kartı ki teenage bilincini gösteriyor bize, böyle ergen bilincini, ilk defa yaşanılacak bir şey, aynı zamanda tecrübesizliği gösteriyor ve özveri verilmeyi gösteriyor. Dolayısıyla çok çok mümkün tabii. Kariyer hayatı için bahsedecek olursak yine aynı şekilde lider konumunda olmayı göreceğiz ama burada kesinlikle. Başvurularınız varsa, belli başlı emekleriniz varsa, işte o emeklerimin karşılığını alır mıyım kısmında alırsınız. Merak etmeyin. Yalnız evet, yani söylediği bir tık daha özveri, evet, okey, bu beklenen bir şey. Yalnız karşılığı da alırsınız. Boş bir yola, böyle e, sonu ucu kötü olan bir yola ve hayal kırıklığına doğru yürümüyorsunuz yani, ya da yürümezsiniz, merak etmeyin. Her şeyden bahsettik mi? Bahsettik. Tamamdır. Peki, izlediğiniz, dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.